Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıkla programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Gıda güvenliği ve beslenme uzmanı Sayın Birsen Sarıcı bizlerle.
Tarladan sofraya, gıdanın yaşadığı bütün o yolculuk ve serüven boyunca başına gelen her şey gıdanın güvenliğini tehdit edebilir. Dolayısıyla tarladan sofraya kadar bir gıdanın insan sağlığı için optimum en iyi şartlarda ulaşabilmesi o gıdanın gıda güvenliği. O kadar uzun bir yolculuk ki o tarladan sofraya kadar gelen yolculuk. Dolayısıyla kalmadığı gibi gıdanın da başına gelmeyen kalmıyor. Diyabet beslenme alışkanlıkları değiştirilerek tedavi edilebilen, geri döndürülebilen, hatta bence hastalık değil.
Çok güzel.
Tip iki diyabet bir uyarıdır. O yüzden gıda güvenliği ve beslenmenin önleyici tıp olduğunu düşünüyorum. Yeni nesil yarı baygın, sarhoş gibi, beyinleri sisli. Uykular zaten bozuk.
Bozuk.
Niye? Çünkü elinde bir ekran var ve gece gündüz o ekrana bakıyor çocuk, uyumuyor.
Dörtte yatıyor.
Dörtte yatıyor, beşte kalkıyor, altıda kalkıyor, iki saat uyku, üç saat uyku. Protein sentezleyemiyor vücudu doğru. E, diğer bir taraftan uykusuzluğu hadi bertaraf ediyoruz. Çok sağlıksız gıdalarla beslendiği için vücut sürekli o toksinlerle artı sürekli şekerle beslendiği için bağırsakta sürekli şekeri fermente edip alkole çeviren canlılarımız olduğu için aslında sürekli sarhoşlar. Vücutta bir alkol.
Ha siz bayağı sarhoşlar diyorsunuz yani.
Yok yok şaka değil, sarhoşlar.
Hmm, hmm.
Yani vücut hiç farkına varmadan beyinleri sisli. Yediği şeker, işlenmiş şeker, işlenmiş gıdalar. Çok glisemik indeksi yüksek gıdalar, düşük gıdalar dedik ya, aslında bu. Glisemik indeksi yüksek düşük gıdalar kana çok hızlı geçen gıdalardan bahsediyoruz. Yani yedik, on beş yirmi dakika sonra kan şekerini hemen fırlatıyor.
Hmm. Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıkla programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Gıda güvenliği ve beslenme uzmanı Sayın Birsen Sarıcı bizlerle. O kadar çok konu başlığım var ki hemen hanımefendiye dönüp hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok güzel bir gün.
Hemen bir <laughs> çok güzel bir çok güzel bir gün, çok güzel bir İstanbul.
<laughs> Çok güzel bir İstanbul.
Neden? Çünkü kendisi Sakarya'dan konuğumuz oldu ve bugün aynı zamanda üç tane çekim var ama ilk önce biz yakaladık kendisini.
<laughs>
<laughs> Doğru değil mi?
Doğrudur.
Birsen Sarıcı kimdir diye başlıyoruz. Konu başlıklarıyla devam ediyoruz. Lütfen buyurun.
Birsen Sarıcı en önce üç çocuk annesi. <laughs> En gurur duyduğum nokta üç tane çocuk annesi.
Maşallah. Maşallah. Allah bağışlasın.
Ee, akademiyle e, bir e, hayal, umut noktasında mücadele eden, e, yıllardır e, iki yüksek lisans, bir doktora, yollarda, üç çocukla beraber ama ilmin peşini hiç bırakmayan, çünkü doğruya aşık, bilime aşık e, bir insan, Birsen Sarıcı, aynı zamanda eğitimci, yirmi yıllık bir e, eğitimci. Aslında sıradan bir insan. <laughs>
Şimdi şöyle söyleyeyim. O yıllara gittim ben de sizinle birlikte. O yollarda çektiğiniz zahmetlere, her şeye gittim ama bir bakıyorum ki sizde daha bir o kadar daha enerji, bir o kadar daha enerji var. Hiç eksilmemiş. Bu harika bir duygu.
Şimdi de felsefe okuyorum o yüzden. <laughs> Felsefe öğrencisiyim.
Ya işte ben söyledim, biliyorum yani enerji geçiyor.
<laughs>
Şimdi çok önemli konularımız var. Gıda güvenliği. Aslında gıda, gıda güvenliği nedir diye başlayalım. Alt başlıklarını size soracağım, çok önemli şeyler olacak.
Peki. Yani Dünya Tarım Örgütü'nün yaptığı bir açıklama var. Aslında oradan girelim. Gıda güvenliği için çok basit bir tanım yapıyoruz. Diyoruz ki tarladan sofraya kadar gıdanın yaşadığı bütün o yolculuk ve serüven boyunca başına gelen her şey gıdanın güvenliğini tehdit edebilir. Dolayısıyla tarladan sofraya kadar bir gıdanın insan sağlığı için optimum en iyi şartlarda ulaşabilmesi o gıdanın gıda güvenliği demek ve serüveni demek.
Demektir.
O kadar uzun bir yolculuk ki o tarladan sofraya kadar gelen yolculuk. Dolayısıyla başına gel, pişmiş tavuğun başına gelmeyen kalmadı gibi gıdanın da başına gelmeyen kalmıyor.
Gelmeyen kalmayacak. Hiç düşünüyor musunuz sevgili izleyiciler? O yediğiniz elmalar ya da başka ürünler hangi yolculuklardan, hangi paketlemelerden, hangi çuvallardan, hangi araçlarla beraber geliyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hangi tarladan kimin elleriyle toplanıyor, nasıl oluyor?
Ne kadar emekle geliyor.
Ne kadar emek arkasında tabii o var.
Kesinlikle.
Sulamalar, tohumlamalar, biçmeler, hepsi emeği var.
Doğanın emeği var, insanın emeği var.
Ne insanların umutları var. Ne büyük bir nimet.
O yüzden israf ne kadar sıkıntılı bir şey.
Ne büyük bir nimet.
Gıda israfını da ayrı bir konuda konuşalım, olur mu?
Konuşalım. Armutu öyle bir yiyorum ki sadece çöpü kalıyor. <laughs> Yani o kadar gerçekten önem veriyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, peki gıda güvenliği neden önemli de mesela olmazsa ne olur? Riskleri ne olur mesela bir hanım ne olur?
Şimdi, evet.
Dikkat etmesek.
Yani gıda güvenliği tabii bu yaptığım basit bir, e, ha, yani herkesin anlayacağı bir şeydi o yolculuğu düşünmek ama gıda güvenliğini biz aslında üç temel başlık altında topluyoruz e, bilimsel olarak. Diyoruz ki gıda fiziksel olarak güvenliği sarsacak unsurlar bulundurabilir. Mesela pirincin içerisinde eskiden işte cam kırığı, taş kırığı her şey olabiliyordu. Artık yok.
Doğru.
Gıda fiziksel açıdan Tehlikeli olmamalı. İki, gıda kimyasal açıdan riskler taşımamalı. Of, bu en önemli konu. Hemen arkasından diyoruz ki gıda biyolojik açıdan risk unsuru taşımamalı. Yani gıda e, mikrobiyolojik açıdan e, hijyenik olmalı. Bu üç başlık altında çok daha fazla detaylara iniyoruz ama bana sorarsanız gıdanın bugün en büyük riski nedir diye kimyasal risk.
Nedir? İlaçlama.
Kimyasal. Pestisitlerden tutun, saklama koşullarını, raf ömrünü uzatacak kimyasallardan çıkın, o tarladan gelene kadar ki yolda ve tarlada başına gelen bütün kimyasalları kapsar.
Bir de tarladan... Hmm.
Dolayısıyla çok özür diliyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi biyolojik unsurlar eskiden çok önemli bir tehditti ki aslında kimyasal unsurların devreye girmesi biyolojik unsurları ortadan kaldırmak içindi. Yani gıda bozulur çünkü mikrobiyolojik bir ortamdayız. Bozulabilir. O zaman biz bunları korumak için, gıdayı korumak için bu bakterilerin elinden, küflerin elinden ne yapmamız lazım? E, kimyasal katmamız lazım ki o orada yaşayamasın.
Hmm.
İyi ama bakterinin yaşayamadığı ortam insan hücresi için ne kadar sağlıklı oldu?
Nasıl bir ortam?
Dolayısıyla bakteriyle mücadele edecek bir vücuda sahibiz. Çünkü bir canlı öbür canlıyla mücadele edebiliyor. Ama insan vücudu kimyasalla mücadelede çok zorlanıyor. Dolayısıyla aslında en önemli problem bana sorarsanız gıda güvenliğini tehdit eden kimyasal problem.
Öncelikle ilaçlama, sonra da aklıma geleni söyleyeyim, paketleme. Zaten raf ömrü dediğimiz raf, bir de onun ömrü işte olması için paketleme gerekiyor. Zaten ilaçlama içerisinde kimyasallar kullanılıyor. Bir de üstüne raf ömrünü uzatmak için bir takım katkı maddeleri kullanıyor İnsanlar onun sonrasında da bizim soframıza işte onlar geldiği zaman açıyoruz ve yiyoruz.
Kesinlikle. Ve en önemli artık sağlık problemi karaciğer problemlerimiz.
Öyle mi?
Çünkü e, bu kimyasalların hepsiyle mücadele eden, bertaraf etmeye çalışan, bunları vücuttan uzaklaştırmaya çalışan organ karaciğer. Ve inanın e, geçen e, haberlerde hepimiz dinledik, gurur duyduk. Yapay kalp yapıldı biliyorsunuz, nakli yapıldı. Çok gurur verici. Kalbin bir alternatifi var diyorum her gittiğim yerde bakın. Böbreği diyorum bir alternatifi var. Hani Allah korusun ama diyaliz var yani en, en kötü. Ya mide alınıyor, ne olacak? Yaşıyorsun bir şekilde midesiz. Çünkü mide mix eden bir organ. Ama karaciğerin hiç alternatifi yok. Muhteşem bir organ, komplike bir organ, görevlerini saymakla bitiremeyeceğimiz bir organ. Karaciğeri bitiriyoruz biz. Pestisitlerle, toksinlerle, kimyasallarla.
Ne için? Daha çok kazanmak için. Ne için?
Daha çok yemek için, daha çok biriktirmek için, daha çok, yani gıda güvenliğinde aslında böyle tarihsel sürece baktığımız zaman amaç insan, daha fazla insana gıdayı ulaştırmak ya da daha e, zaten gelişim süreci dünya nüfusunun artışına bağlı olarak bu dünya nüfusunu doyuracak e, şartları oluşturmak, gıdayı bozulmadan ulaştırabilmek ama baktığın zaman aslında dünya nüfusuna Tarlada yetiyordu aslında bir şeyler de açgözlülükten mi böyle yaptık filan.
Yem daha çok yemek. Aç gözlükten tabii ki.
<laughs>
Herkese de yetecek o kadar toprak var ki aslında ekilebilir, dikilebilir alan. Tamamen böyle insanlara sanki bilerek de yapılıyormuş gibi geliyor bazen bana düşününce böyle. Şimdi probiyotikler var, prebiyotikler var.
Oo.
Şimdi bu nedir? Biz bazen prebiyotik diyoruz, bazen probiyotik diyoruz.
Çok karıştırılıyor.
Öyle kaptırıyoruz, gidiyoruz.
İnanın biz bile dilimiz sürçüyor buna. <laughs> Haklısınız.
Şimdi bir de fonksiyonel gıdalar var. Neler söylersiniz bunlarla ilgili? Farkları nelerdir?
Ee, hepsi ayrı bir başlık inanın. Şöyle e, probiyotikle prebiyotiki gerçekten herkes karıştırıyor.
Doğru.
İşte probiyotikler biliyorsunuz bizim vücudumuzda yaşayan, sayıları bizden çok daha fazla olan bakteriler, dost bakteriler. Yani hep hep söylerim ben, insan insan olarak doğar ama bakteri olarak ölür.
Başka bir şey.
Hayvan demeyeceğim.
Hmm.
Bakteri olarak ölür. Çünkü bizim sayı, yani kendi vücut sayımızın çok daha fazlası bakteriyiz aslında biz.
Hmm.
Sayı fazla ve bizim aslında son yıllarda mikrobiyota dediğimiz şey artık tıp dünyasında da çok konuşuluyor.
Hmm.
Biz artık şunu fark ettik. Biz biz kendimiz değilmişiz ya. Bizim mutluluğumuz onlara bağlıymış, bizim sağlığımız onlara. O gün kendimizi iyi hissetmemiz tamamen onların tokluğuna, açlığına filan. Ya biz onlar için yaşıyoruz. Yani o kadar e, hatta felsefesi yapılacak bir konu.
Allah Allah.
Probiyotikler bu canlılar. Prebiyotikler ise bu probiyotiklerin yediği şeyler, sevdiği gıdalar. Neler?
Besinleri.
E, onların besinleri. Bunlar ne peki? Bizim sindiremediğimiz kendi enzimlerimizle ama bakterilerin sindirebildiği ve onu prebiyotikler.
Ne onlar? Tamam.
Onlar lifli gıdalar.
Lifli gıdalar.
Lifli gıdalar. Yani içerisinde selüloz dediğimiz, lignin dediğimiz, hemiselüloz dediğimiz e, bitkisel hücre çeperini oluşturan yapı.
Gıdalar.
Bizim sindiremediğimiz. Bizim sindirim enzimimiz yok. Onları parçalayamıyoruz. Onları parçalayamadığımız için kim parçalıyor? Onlar parçalıyor, onlar.
Sistem mükemmel değil mi?
Muhteşem.
Yani biz sindirememeliyiz zaten ki probiyotikler yesinler onları.
O sindirsin. Aynen öyle.
Peki hangi gıdalarda var bu lifli prebiyotik?
Şimdi aslında bitkisel bütün gıdalarda var.
Hmm.
Bitkisel bütün gıdalarda sadece şunu e, şey yapmamız lazım. Kar, zarar noktasında bakınca. Şimdi meyve de bir bitki, değil mi?
Tabii.
Karpuz da bir bitki, işte marul da bir bitki.
Doğru.
Hangi bitki? Lif ağırlıklı, şeker oranı düşük olan bitkiler.
Hmm.
Onların daha çok sevdikleri. Niye? Çünkü biz şekeri artırdığımız zaman bu sefer aynı bağırsakta yok efendim, karaciğere gidene kadar aynı bağırsakta bir de zararlı bakterilerimiz de var.
Karaciğere. Hmm.
Onlar da orada bir savaş halinde.
Bekliyorlar mı onlar da böyle şekerli bir şey gelsin yiyelim diye?
Muhteşem. He, onlar hemen bekliyor. Onların sevdiği şeker. Diyor ki dur şeker gelsin diyor. Ben sayıyı çoğaltayım diyor. Seni yeneceğim diyor.
Nasıl savaşacağım seninle diyor.
Seni yeneceğim diyor. Dolayısıyla orada bir savaş var. Biz aslında iyiyi mi beslemeliyiz, kötüyü mü beslemeliyiz?
Tabii ki iyi mi?
Dolayısıyla biz ne kadar şekerden uzak kalıp ne kadar lif ağırlıklı beslenirsek Probiyotiklerimiz o kadar artıyor. Biz mutluyuz, onlar mutlu.
Şurası çok seviyor, şurası çok seviyor.
Gerisi hep söylüyorum.
Gerisi aşağı inince kadar.
Hep söylüyorum. Diyorum ki hanımlar bu kadar uğraşıyorsunuz. Soslu yemekler, aman saatlerce yapmalar, etmeler. Bizim vücudumuz üç şey tanır. Karbonhidrat, yağ, protein, bitti bu kadar.
Mikrobiyota dediniz ya, bağırsak sağlığı ve sağlıklı beyin arasındaki ilişki. Neler söylemek istersiniz?
Aslında biraz değinmiş olduk.
Aynen öyle.
Ee, şimdi bu evet aynen öyle. Biz yiyoruz, onlar faydalı bakteriler yiyorlar ve şu anda e, bağışıklık sistemimizin yüzde sekseninin bağırsağımızda e, donanım aldığı.
Hmm. Allah Allah.
Bizim e, serotonin dediğimiz hani hepimizin <laughs> hepimizin böyle olmasını sağlayan e, aynen bu hormonları salgılayan e, bakterilerimiz yüzde seksen.
Mutluluk, oksitosinler, dopaminler, oh mis. Yaşasın onlar.
Şimdi biz onları mutlu etmezsek, onlar o mutluluk hormonlarını salgılamazsa mutsuzuz.
Vallahi edelim.
Farkında mısınız ne kadar mutsuzuz aslında?
Çok.
Çağımız ne kadar köye gidiyorsunuz, ha şeye biz bağlıyoruz işte köylere gidiyoruz.
Var ya, insanlar gerçekten çok mutsuz, çok üzücü.
Aa ne kadar doğal bir ortamda filan işte stres yok, trafik yok. Hayır ya, bunlar değil etken.
Doğru, öyle diyoruz. Ne?
Bağırsakları mutlu.
Ondan mı oturup böyle soğan ekmek yerken güle oynaya yiyorlar?
Bağırsaklar mutlu. Bağırsaklar mutlu olduğu için serotonini bol. Serotonin bu. O adam al trafiğe sok. Yine strese girmeyecek o.
Güzel girmeyecek değil mi? Ne güzel şehir diyecek ya.
Girmeyecek, mutlu ki. <laughs> Aynen ya.
Bu çok güzel arabalar var.
Güzel şöyle diyecek, markalara bakalım.
Bozuluncaya kadar ama.
Ama bozuluncaya kadar.
Peki epigenetik, nutrigene, nutrigenomik ve nutrigenetik hakkında. Yani bu terimler nedir böyle? Birsen Hanım bu kadar okudunuz senelerce. Biraz bundan bahsedin mi bize lütfen?
Şimdi aslında yeni olduğumuz konular. Yani nutrigenomik, nutrigenetik, epigenetik. Zaten epigenetik genetik üstü demek. Yani yirmi yıllık bir bilim.
Mazisi var.
Mazisi bu kadar. Yani e, niye? E, çünkü her şeyi bir dönem genetiğe bağladık biliyorsunuz. D N A'nın keşfiyle Watson Crick, o her şey D N A, hücreyi yöneten burasıymış, her şey orada. Bütün hastalıklar genetik değil.
Değil miymiş?
Değil. Epigenetik artık şunu savunuyor. Diyor ki genetiğin üstünde bir şey var. Bu nedir? O genlerin çalışmasını sağlayan şey çevresel faktörlerdir diyor.
Hmm.
Bu çevresel faktörleri nasıl harekete geçirdiğiniz sizin elinizde. Yani sizin
D N A sarmalının etrafındaki faktörlerden bahsediyorsunuz.
faktörlerden bahsediyoruz. Sizin genlerinizle benim genlerim aynı. Ve siz, ben kalp hastası olmaya meyilliyiz. Bakın herkesin en çok bildiği noktadan girelim. İkimizde de kalp hastalığı geni olsun.
İptal.
Bak şimdi.
Akses.
Seni aldılar bir ortama koydular ve sen o genleri aktifleştirecek şekilde besleniyorsun. Egzersiz yapmıyorsun. Her gün yağlı yiyorsun, kızartmaları götürüyorsun, tatlıları götürüyorsun, yatıyorsun.
Ben de aynı gendeyim, birebir aynıyız. Zaten tek yumurta ikizler üzerinde yapılıyor çalışmalar. Genler aynı. Beni alıyorsun, egzersizimi yapıyorum, probiyotiklerle besleniyorum, e, stressiz ve relax bir yaşam sağlıyorum kendime.
Yağlı yemiyorum, kızartma yemiyorum.
Bakın, yemiyorum. Yani psikolojik faktörler, çevresel faktörler, her açıdan ben çok iyi şartlardayım. Ben kalp hastası olmuyorum ama siz oluyorsunuz. O zaman demek ki genetik değil.
Hmm.
O zaman epigenetik.
Dediler.
Aynen böyle. Ve artık tıp da tamamen bunun üzerine yönlenmeye başladı. Niye? E, hatta buradan da söylemiş olayım. Yarın Biruni Üniversitesi'nde bizim epigenetik e, kongremiz var.
Söyleyin.
E, ilgili e, hekimleri de bekleriz.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunu yaygınlaştırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü baktığımız zaman e, işte gıda hakkında herkes de çok konuşuyor ya. Yani
Vallahi bir şey söyleyeyim. O kadar çok şey duyuyoruz, izliyoruz.
değil mi? Bilgi kirliliği var.
Instagram'larda falan uçuşuyor bilgiler. Ben size söyleyeyim yani.
Evet, evet. Yani herkes her şeyi konuşuyor. Mesela çok genel konuşuluyor bir de. Deniyor ki e, faydalı.
Şu çok faydalıdır. Bir şey veremediniz ben biliyorum da.
Ya hatta
Mesela zencefil çok faydalıdır.
zencefil değil. Ha faydalı da kime?
Kime?
Size mi bana mı?
Hmm.
Ben de zencefil belki de kanser yapıyor.
İptal.
Yapıyor hatta. Mesela brokoli. Ay herkese çok faydalı deniyor. Ama bir bakıyorsunuz brokolinin kolon kanseri yaptığı çalışmalar var. O adam brokoli yememeliydi. O zaman genlere göre beslenme alanı artık açıldı bize.
Siz oraya gelmek istiyorsunuz.
Nutrigenomik. Bilimin adı nutrigenomik. Genlerine göre beslen.
Nutrigenomik. Genlere göre.
Genlerine göre beslen.
Oraya geçiş yapmalı mıyız artık?
Buraya geçiş yapmalıyız ama tabii altyapımız yok. Bu gen tahlillerini çok iyi yapabilecek altyapı lazım. Bireysel tıp demek bu baktığınız zaman.
Yani Birsen Hanım şöyle bir şey mi olacak? Herkes gidecek, gen tahlilini olacak.
Kesinlikle.
Ona diyecekler ki senin genine göre beslenme türün
Bunu budur. Budur. Geleceğin önleyici tıbbı budur. Geleceğin beslenme şekli budur. Çünkü her bir insan bireysel ve özeldir. Parmak izimiz özeldir. Zaten herkesin özel olduğu e, belirtilir. Yani dini literatürde de belirtilir değil mi?
doğru.
Herkes özel, eşsizdir yani.
Eşsizdir herkes.
Eşsiz yaratılmıştır. Dolayısıyla niye sizin yediğiniz bana da ilaç olsun? Ya toplumda korkunç bir yanlış algı var ama biz böyle gördük bugüne kadar. Şimdi bizim gayemiz bunu değiştirmek. Ne yapmak? Genlere göre. Ha belki bunu hastanelere, hekimlere, doktorlara, işte şeylere taşıyana kadar diyetisyenlere bir çaba sarf edeceğiz mecburen.
Çünkü nutrigenomik yok daha.
Çünkü yok. Çünkü çıkıyor bir tanesi diyor ki işte her gün şunu şuna kat. İşte bir kaşık ye. Ya tamam da bunu nasıl söylüyorsun? Belki bu adamı öldürüyorsun. Bir de şu da önemli. İlaçla zehiri birbirinden ayıran şey dozdur.
Hmm.
Değil mi? Dozudur yani.
Doğru.
Hipokrat'ın bildiğim kadarıyla dozdur.
Doğru. Doğru. O yüzden milim milim ayar, ayarlanır.
Azıcık dozu fazla kaçırdın mı zehirdir. Ama dozunda kullanırsan nedir? İlaçtır.
Şifadır.
Şimdi diyorsunuz ki dediğiniz gibi işte çörek otu yağı bir ara böyle her yerde Allah'ım ölüm hariç her derdin şi.
Soğuk sıkım biliyorum ama canım Resulullah Efendimiz dediği için biz inanıyoruz tabii ki ama bunun
Ölüm der. <laughs> Değil mi? Tabii. Kime göre neye göresi?
miktarı bir de değil mi?
Miktarı çok önemli. Karaciğer gidiyor baktığın zaman. Çünkü adam onu alıyor, ayarını bilmiyor artık. Her gün içiyor ondan.
Daha iyi gelsin diye içiyor.
Daha iyi gelsin. Niyet kötü değil. Ama sonuç kötü.
Plasebo etkisi olur da güzel gelir mi ki acaba?
Dolayısıyla
Çünkü niyeti öyle ya. <laughs> Şimdi ona inanmak istiyorum.
yani <laughs> biz
Güzel insanlarımız çok seviyorum ya. Hani birisi dese ki şundan bir kaşık al çok iyi gelir. Bir kaşık aldığı zaman diyor ki inanılmaz iyi geldi. Dur o zaman ben <laughs> ikinci kaşığı da İkinci, aynen, ikinci kaşığı da alayım da daha iyi gelsin diyor.
plasebo, plasebo.
Halbuki limit birdir.
Bu kadar.
Bazı içeceklerin, enerji içeceklerin üzerinde beş yüz mililitreden fazla içmeyiniz gün içerisinde diye bir şey uyarısı var mesela onda.
Kesin.
Hani bunların da üzerinde lütfen bir kaşık yiyiniz gibi bir şey yazılsa insanlar daha belki dikkat ederler diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani umarım ama düzel, düzelecek yani.
Peki,
İnanıyorum. Ben bilime inanıyorum.
şimdi geçelim insülin direncine, tip iki diyabet, obezite, glisemik indeksi yüksek gıdalar, bunlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Tip iki diyabet. Tip iki diyabet benim e, şeyim, e, ne diyeyim, yaram yaram yani böyle her gün üzerinde e, şey yaptığım, düşündüğüm, ne yapabiliriz acaba diye kafa yorduğum, özellikle gençlerde çok yaygınlaştı.
Allah Allah.
Tip iki diyabet biliyorsunuz e, insülin direnciyle başlıyor.
Gençlerde mi? Hmm.
İnsülin direnci aslında tip iki diyabetin başlangıç, öncüsü. İnsülin direnci oluştuğu anda tip iki diyabetsiniz. Nasıl oluşuyor? Biz insülin biliyorsunuz bir hormon. Vücudumuzda kan şekerini düzenler, düşürür, normalize eder.
Aynen. Glikoz girme ihtimalini artıran bir
Evet, yani damarda şekeri tutmak, tutmamak üzere programlı bir sistem. İnsülin ve glukagon dengesi var. Bu iki hormonla. Yani kan şekerimiz bizim aslında normal seyreder. Sağlıklıysak. Bu iki hormon sayesinde. Fakat şimdi insülin diyor ki hücreye, aç, aç kapılarını da diyor, şekeri al içeriye diyor. Şeker fazla damar.
gümrük memuru gibi.
Gümrük memuru gibi. Açıyor, alıyor ama sen şekeri yine yiyorsun. Açıyor, alıyor, şekeri yine yiyorsun, açıyor. Bir gün ne diyor? Diyor ki kapıyı çaldığı zaman insülin. Hayır efendim, ben seni artık tanımıyorum. Direnç. İnsüline direnç gösteriyor. Kim gösteriyor?
Kim?
Hücreler. Hücreler insüline direnç gösterdiği anda artık glikozu içeriye almıyorlar. Glikoz nerede kalıyor?
Dışarıda.
Damarda, damarda kalıyor glikoz.
Damarda kalıyor.
Glikoz damarda kaldığı anda evet işte kan şekeri yükselmeye başlıyor.
Nereye gideceğini bilemiyor. Hmm.
Ve sen bu kan şekerini düşüremiyorsun. Tip birde iş kolaydır. İnsülin yoktur. Vatandaşa verirsin insülini, kapılar açılır, alır şeker bitti, tamam. Bu iş kolay. Tip ikide ver insülin, istediğin kadar ver. Kapıyı tanımıyor bu insülin artık. Nasıl sıkıntılı bir şey.
Çok. Çok güzel anlattınız bu arada.
Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım?
Şekeri azaltmamız lazım. Şeker dediğim zaman insanlar, <gasps> yani şekeri elimizden aldın mı bittik.
Ama
Mutsuzluk, hemen yüzler düşüyor. Bak sizde de düştü şimdi şeker. <laughs> Eyvah.
baklavalar yani var ya, gözümün önünden geçiyor. Bir şey söyleyeceğim. Hücrelerin insülinle tekrar barışmasını sağlamamız lazım diyorsunuz yani.
Tabii ki, tabii ki bu mümkün. Tip iki diyabet beslenme alışkanlıkları değiştirilerek tedavi edilebilen, geri döndürülebilen bir hastalıktır.
O çok güzel.
Hatta bence hastalık değildir. Tip iki diyabet bir uyarıdır kişiye. Kendine gel, mahvediyorsun beni. Bütün hastalıklara böyle bakıyorum.
Hmm.
O yüzden gıda güvenliği ve beslenmenin önleyici tıp olduğunu düşünüyorum ben.
Çok güzel. Şimdi fazla kilo alımı ya da kilo alamama durumları da bunlarla alakalı mı?
Alalım. Çok çok.
Nasıl?
Çok, evet, bunlarla alakalı, bunlarla alakalı, bağırsaklarımızın geçirgenliğiyle alakalı.
Bunlarla alakalı. Yani
Mesela kişide bağırsaklar artık geçirgenliğini aşırı derecede artırdıysa ne oluyor? Her şeyi alıyor. Bağırsak almaması gerekenleri de emiyor kana. Ağır metalleri de alıyor, toksinleri de alıyor. Seçmiyor ki. Ne gelse alıyor. Şimdi bu kişide kilo almama diye bir şey söz konusu olabilir mi? Zaten bu kişiler kabız olur. Hep toplumda bakıyorsunuz çok büyük bir problem. Tuvalet alışkanlıkları haftalık. Bana, bana konuşan e, danışmanlar ya diyorlar ki hoca hanım biz bir haftadır tuvalete çıkamıyoruz. Bu nasıl bir yüktür? Düşünebiliyor musunuz? İnsanın sağlığını aslında boşaltım sistemiyle, sindirim atıklarıyla ölçersiniz.
haber veriyor.
Yediğiyle ve atıkların çıkışıyla ölçersiniz. Yani kişi vücudunda bir hafta boyunca dışkılamadan tutabiliyorsa vücut emiyor, her şeyi emiyor demektir bu. Bu sefer toksinleri de emiyor, ağır metalleri de emiyor. Gıdada da ne var ne yok alıyor. Artık kilo almak kaçınılmaz. Çünkü aldığı her şeyi bu sefer yağa çevirecek. Ne yapsın o kadar gıda?
Sayın Birsen Sarıcı, peki bir şey soracağım. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyor. Siz diğer programlara uğurlayacağım biliyorsunuz. <laughs> Öğrencilerimizin beslenmesi. Şimdi bakın. Var ya, şimdi dudak ısırıyor. Şimdi ben konuyu açtım, Birsen Hanım dudağını ısırdı.
<laughs>
Şimdi ne olursa yiyor arkadaşlarımız. Çok seviyorum onları.
Yer. Fast food.
Ya fast food, işte hazır bir şeyler, suyun içine atılıp iki dakikada bir şeyler. Ondan sonra arkadaşları diyor ki ya bugün şuradan yiyelim, oradan, oradan yiyelim, oradan. Ne olacak? Nasıl gidecek?
Ne olacak? Yeni nesil e, yarı baygın, sarhoş gibi, beyinleri sisli, halsiz, yorgun. Yani bizim gençliğimizde delikanlı kafası vardı. Bir delikanlı ifadesi vardı.
E, duruş demiş ama.
Yerinde duramıyor. Böyle kanı yerinde şey hareketli, hare- hareket halinde yani. Aktif. Şimdi bakıyorum öğrencilerime de bakıyorum. Halsizler.
Ne kadar uyusa da halsiz.
Halsiz. Uykular zaten bozuk.
Bozuk.
Niye? Çünkü elinde bir ekran var ve gece gündüz o ekrana bakıyor çocuk, uyumuyor.
Dörtte yatıyor.
Dörtte yatıyor, beşte kalkıyor, altıda kalkıyor, iki saat uyku, üç saat uyku.
Kısa.
Protein sentezleyemiyor vücudu doğru dürüst.
E, diğer bir taraftan uykusuzluğu hadi bertaraf ediyoruz. Çok sağlıksız gıdalarla beslendiği için vücut sürekli o toksinlerle artı sürekli şekerle beslendiği için bağırsakta sürekli şekeri fermente edip alkole çeviren canlılarımız olduğu için aslında sürekli sarhoşlar. Vücutta bir alkol.
Ha, siz bayağı sarhoşlar diyorsunuz yani.
Yok yok şaka değil, sarhoşlar.
Hmm, hmm.
Yani vücut hiç farkına varmadan
Allah Allah. Ben sarhoşlar derken hani böyle bir insan böyle bir bitkin gibi görünür ya, onu demek istiyorsunuz zannediyorum yani.
yok, hayır, yani gerçekten sarhoşlar. Beyinleri sisli. Yediği şeker, işlenmiş şeker, işlenmiş gıdalar. Çok glisemik indeksi yüksek gıdalar, düşük gıdalar dedik ya, aslında bu. Glisemik indeksi yüksek düşük gıdalar kana çok hızlı geçen gıdalardan bahsediyoruz. Yani yedik, on beş yirmi dakika sonra kan şekerini hemen fırlatıyor yukarıya.
Hmm.
O zaman o gıdalar bizi ne yapıyor aslında? Şeker dengemizi alt üst ediyor.
Alt üst ediyor.
Bu sefer pankreas sürekli çalışıyor. Bir ne yapıyorsun diyor, ne yap?
Sen ne yapıyorsun diyor değil mi yani? Hani bu kadar dengesizlik olur mu diyor. Sen bir karar ver diyor. Bu, bu kadar yükseltilir mi diyor bir anda.
Dolayısıyla aynen öyle. Gençlerimizde de bu bağımlılık düzeyinde bir şeker bağımlılığı var. Mesela çocuk diyor ki yemem lazım hocam. Ben ders çalışırken muhakkak işte aha, çikolata yemem.
Çünkü vücudun tanıyor. Vücut bağırıyor. Yemen lazım.
Vücut bağırıyor. Yani alkol bağımlılığıyla hiçbir farkı yok baktığınız zaman. Yani bir kişi alkol bağımlısı, bağımlılık.
Bağımlılık mı? Bir, bir kişi alkol bağımlısıysa şeker bağımlısı.
İnanılmaz. Evet. Ben şimdi evet Kızılay'da orada burada filan yapacağımız diyorum ki Allah aşkına ne olur yani şu madde bağımlılığı vesaire. Gelin gıda şeker bağımlılığını ekleyin şu listeye. Çünkü bu gerçekten bu noktada. Biyokimyasal açıdan.
Aman Allah'ım, o kadar enteresan bir durum ki hani bu söyledikleriniz çok çarpıcıydı Birsen Hanım ya.
Evet, moral bozucu.
Hani bu açı veriyoruz, yani ben hiç yemem böyle paketli bir şey. Açılıyor, oradan bir tane alınıyor, o anda açlık gidiyor ya mesela.
Tabii. E, reklamlar öyle diyor ya, sen sen değilsin açken diyor.
Hani işte o reklamlar böyle olunca o bizim bir anda kan şekerimizi yükseltip beş on dakika sonra kendimize getirdiğini düşündüğümüz şey aslında vücudumuzun pankreasın ve karaciğerin ne yapıyorsun sen oyunları dediğiniz doğru.
<laughs> İyi hissettiriyor. Oyunları
Maalesef ki böyle bir yaşam var.
var.
Yani iyi ki de varsınız ki bütün bu yola baş koymuşsunuz ve bu uğurda da çalışmalarınızı devam ettiriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bakın üç yayına gireceksiniz.
Devam et. Hı hı.
Ondan sonra yarın Üsküdar Üniversitesi'ndesiniz değil mi?
Evet.
Bir seminerdesiniz. Böyle güzel çalışmalarınız devam etsin istiyorum Sayın Birsen Sarıcı.
Hı hı.
Gıda güvenliği ve beslenme uzmanı Sayın Birsen Sarıcı bizlerle birlikteydi. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi aslında anlatırkenki heyecanı, vurgusu, önemsediği o kadar belli ki, o kadar geçiyor ki, o kadar içselleştirmiş ki bu durumu ve o kadar çok yaşanıyor ki ülkemizde. Ne yapmak lazım? İşte biz o yüzden bu uzman konuklarımızı size Böyle hani güzel bilgilerini aktarsınlar diye ekrana çıkarıyoruz. Size faydası olsun, hepimize faydası olsun diye. Lütfen dikkate alın. Lütfen beslenmelerinize biraz daha dikkat edin. Genetik beslenmeye geçiyoruz diyor Birsen Hanım. Artık geçmeliyiz. Bunun altyapısı oluşturulmalı diyor. Herkese her şey iyi gelmez diyor. Ne olursunuz Instagram'da ya da başka bir yerde gördüğünüz gıdaları her inanmayın.
Her şeye inanmayın. Her şeye inanmayın.
Her şeye inanmayın. Kaşık kaşık yemeyin. Biraz biraz ölçülü ölçülü lütfen, en azından öyle olsun. Sizleri çünkü çok seviyoruz. Biz Türk halkını çok seviyoruz. İşte bu insanların, Birsen Sarıcı gibi değerli insanların da bütün gayreti de bu yönde. Hani halkımız iyi bir hayat sürsün diye, kimseye muhtaç olmasın, dimdik ayakta olsun.
Kesinlikle. Kaliteli yaşamak.
Kaliteli yaşamak. Çünkü nefes almak yaşamak değildir aslında.
Aynen öyle.
Kaliteli yaşamaktır. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımın enerjisi için çok teşekkür ediyorum. Ve en büyük teşekkür de size diyorum ki çünkü bizi tercih ettiniz. Hayatta lütfen kendinize değer verin. En çok kendinize değer verin. Sağlığınıza iyi bakın ki herkese yetecek olan sevginiz kalsın, enerjiniz kalsın. Görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.